Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün merceğimiz altında gümüş var ve piyasa resmen alev almış durumda. Tarihi zirveler, dünyayı sarsan jeopolitik gerilimler ve dev bankaların akıl almaz tahminleri. Yani tam anlamıyla bir mükemmel fırtına yaşanıyor. Bu analizimizde bu fırtınanın tam ortasına dalıyoruz. Ardındaki sebepleri ve bundan sonra ne beklememiz gerektiğini birlikte masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi olayın büyüklüğünü anlamak için gelin bir adım geri gidelim. Sadece geçen yılki performanstan bahsediyoruz. Tam yüzde yüz ellilik bir artış. Bu rakam, gümüşün bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana gördüğü en iyi performanstı. Gerçekten de inanılmaz bir momentum. Ve bu rüzgar dinmedi. Ocak ayında daha da şiddetli esmeye devam etti. Fiyatlar öyle bir noktaya geldi ki ons başına doksan üç dolar altmış yedi sentle tüm zamanların rekorunu kırdı. Hal böyle olunca acemisi de ustası da tüm yatırımcıların aklında tek bir soru var: gümüş piyasasında neler oluyor? Gelin şimdi bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Peki bu bölümde yol haritamız ne olacak? Önce bu tarihi yükselişin detaylarına yakından bakacağız. Sonra piyasaları sarsan o jeopolitik fırtınanın etkilerini konuşacağız. İşin temel tarafında, yani arz ve talep dengesinde neler oluyor onu inceleyeceğiz. Dev bankaların dudak uçuklatan tahminlerini göreceğiz. Ve tabii ki en önemlisi önümüzdeki hafta takvimde ne var, hangi seviyeleri izlemeliyiz, bunları ele alacağız. Haydi o zaman ilk durağımızda başlayalım, gümüşteki bu tarihi yükseliş. Özellikle son birkaç haftada Ocak ayında tam olarak neler yaşandı gelin bir hatırlayalım. Bakın, Ocak ayı gerçekten de filmlere konu olacak cinstendi. Ayın başında yetmiş iki dolar civarında olan gümüş sadece iki hafta gibi kısacık bir sürede adeta fırladı. Önce seksen dört doları, sonra doksan iki doları aştı ve on beş Ocak'ta doksan üç dolar altmış yedi sentle o tarihi zirvesini gördü. Yani iki haftada yüzde yirminin üzerinde bir kazançtan bahsediyoruz. Elbette bu zirveden sonra bir miktar kar satışı geldi ve fiyatlar doksan dolar bandına çekildi ama yaşanan hareket gerçekten de olağanüstüydü. Peki ama bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu ateşi bu kadar körükleyen ne? Aslında işin sırrı çok nadir denk gelen iki büyük krizin aynı anda sahneye çıkmasında yatıyor. Piyasaları temelden sarsan iki büyük şok dalgası. Bu şoklardan ilki tam bir jeopolitik deprem niteliğindeydi: Venezuela krizi. üç Ocak'ta A B D özel kuvvetlerinin Başkan Maduro'yu yakalamasıyla fitili ateşlenen süreç piyasalarda tam bir panik havası yarattı. A B D'nin Venezuela'nın petrol endüstrisini kontrol etme niyeti ve Donroe Doktrini adı verilen bu yeni müdahaleci tavrı küresel belirsizliği tavan yaptırdı. E böyle zamanlarda yatırımcılar ne yapar? Riskli varlıklardan kaçar ve paralarını korumak için gümüş gibi güvenli limanlara sığınır. İşte bu durum finans dünyasında debasement trade, yani parasal değer kaybı ticareti dediğimiz şeyi tetikliyor.
Bu ne demek? Aslında çok basit. Yatırımcılar merkez bankalarının sürekli para basması ve hükümetlerin artan borçları yüzünden cebimizdeki paranın gelecekte değer kaybedeceğine inanıyor. Peki paranın alım gücü düşerken servetlerini nasıl koruyacaklar? Cevap yine aynı. Değeri bir hükümetin sözüne değil, kendisine ait olan gümüş gibi fiziksel varlıklara yönelerek. Jeopolitik depremin yarattığı sarsıntı bitmeden bu kez sistemin tam kalbine, yani Amerika'ya bir darbe geldi. İkinci büyük şok dalgası bizzat dünyanın en güçlü merkez bankası Fed'den kaynaklandı. Fed Başkanı Jerome Powell hakkında bir cezai soruşturma başlatıldığı haberi piyasalar için soğuk duş etkisi yarattı. Bu sadece bir kişiyle ilgili bir soruşturma değil. Bu, Fed'in bağımsızlığına ve dolayısıyla küresel rezerv para olan doların kendisine olan güveni temelden sarsan bir gelişmeydi. Şimdi jeopolitik krizler ve kurumsal skandallar hikayenin bir yüzü. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Gümüşteki bu muazzam ralliyi sadece bu manşetlerle açıklayamayız. İşin bir de temel, yani arz ve talep tarafı var ki oradaki hikaye belki de çok daha güçlü ve uzun soluklu. Gümüşün asıl süper gücü ne diye sorarsanız işte bu ikili kimliği. Gümüş adeta çift taraflı çalışan bir ajan gibi. Bir yanda fırtınalı havalarda sığınılan bir parasal varlık. Tıpkı altın gibi bir güvenli liman, enflasyona karşı bir kalkan. Ama diğer yanda o yeri doldurulamaz bir stratejik metal. Güneş panellerinden elektrikli arabalara, beş G altyapısından yapay zekaya kadar geleceği şekillendiren bütün teknolojilerin kalbinde gümüş var. Bu da ona eşsiz bir talep dinamiği sağlıyor. Özellikle şu yeşil enerji devrimi var ya, işte o, gümüş için devasa bir talep motoru. Sadece güneş panelleri bile dünyada üretilen tüm gümüşün yüzde yirmisini tek başına tüketiyor. Düşünün, buna bir de yüzde on beşlik payıyla elektrikli araçları, yüzde onluk payıyla beş G ve diğer teknolojileri ekleyin, sanayinin gümüşe olan iştahı her geçen gün artıyor. İşte meselenin kilit noktası, can alıcı noktası tam da burası. Talep o kadar güçlü ki tam beş yıldır madenlerden çıkarılan gümüş talebi karşılamaya yetmiyor. Yani piyasada sürekli bir gümüş açığı var. Bu bir kerelik bir durum değil, artık yapısal bir sıkışıklığa işaret ediyor. Peki, bir yanda jeopolitik kaos, diğer yanda yapısal arz açığı. Bu denklem karşısında Wall Street'in devleri, yani büyük yatırım bankaları ne diyor? Onların tahminleri ne yönde? Gelin bir de ona bakalım. Ve bu noktada herkesin aklındaki o milyon dolarlık, hatta belki de milyar dolarlık soruya geliyoruz. Gümüş üç yüz dolar olabilir mi? Bu sadece çılgınca bir hayal mi yoksa matematiksel bir gerçeklik payı var mı? İşte bu tablo Bank of America'dan ve oldukça çarpıcı senaryolar içeriyor. Bakın burada anahtar kavram altın bölü gümüş rasyosu. Yani bir ons altınla kaç ons gümüş alabildiğinizi gösteren oran. Bankanın baz senaryosunda altının beş bin dolara ulaştığı ve rasyonun elli dokuz olduğu bir dünyada gümüş fiyatı seksen sekiz dolar olarak öngörülüyor. Ama eğer bu rasyo iki bin on birdeki gibi otuz ikiye düşerse aynı altın fiyatıyla gümüş yüz otuz beş dolara fırlıyor. Peki ya daha da iddialı senaryo?
Eğer rasyo bin dokuz yüz seksendeki tarihi rekor olan on dört seviyesine gerilerse, işte o zaman gümüş fiyatı matematiksel olarak üç yüz dokuz dolara ulaşıyor. Evet, yanlış duymadınız, üç yüz doların üzeri. Sadece Bank of America değil, diğer devler de yükseliş bekliyor. Gördüğünüz gibi Goldman Sachs doksan iki buçuk dolar, J P Morgan ise psikolojik sınır olan yüz doları hedefliyor. Aralarında en temkinli olan ise altmış sekiz dolar civarı bir beklentiyle H S B C. Ama genel havanın oldukça pozitif olduğunu söylemek mümkün. Tüm bu büyük resmi ve uzun vadeli tahminleri konuştuk. Şimdi biraz da burnumuzun ucuna bakalım. Önümüzdeki hafta, yani on dokuz yirmi üç Ocak haftasında piyasaları neler bekliyor, takvimimizde ne var, nelere dikkat etmemiz lazım? Kısa vadeli işlem yapanlar için bu teknik seviyeler hayati önem taşıyor. Yukarıda ilk direncimiz doksan bir nokta on beş dolar. Eğer burası aşılırsa gözler önce doksan dört dolara, ardından da psikolojik yüz dolar seviyesine çevrilecek. Aşağıda ise en kritik destek bölgesi seksen yedi nokta yetmiş üç ve özellikle de seksen dört dolar seviyesi. Fiyatların seksen dört doların üzerinde kalması yükseliş trendinin devamı için olmazsa olmaz gibi görünüyor. Peki bu seviyeleri hangi veriler hareket ettirecek? Haftanın gündemine bakalım. Pazartesi günü A B D piyasaları kapalı. Bu da düşük işlem hacmi, yani düşük likidite demek. Dikkatli olmakta fayda var. Asıl aksiyon Perşembe günü başlıyor. Önce A B D'nin büyüme verisi, hemen ardından da Fed'in en yakından izlediği enflasyon göstergesi olan çekirdek P C E verisi gelecek. Bu veriler piyasada ciddi dalgalanmalara yol açabilir. Cuma günü de sanayi aktivitesini gösteren P M I verileriyle haftayı kapatacağız. Tabii bizi Türkiye'den izleyen yatırımcılar için gram gümüş de çok önemli. Ons fiyatlarındaki bu hareketlerin yurt içine yansımasına baktığımızda analistler gram gümüşte yüz yirmi T L seviyesinin çok kritik bir destek noktası olduğunu belirtiyor. Olası geri çekilmelerde bu seviye önemli bir taban olarak yakından izlenecek. Evet, toparlayacak olursak bir analistin de çok güzel özetlediği gibi gümüş iki bin yirmi altı yılının en stratejik emtiyası olma yolunda ilerlerken volatiliteyi, yani oynaklığı bir riskten ziyade doğru seviyelerde fırsata dönüştürmek başarının anahtarı olacaktır. Yani bu dalgalanmalardan korkmak yerine onları anlamak ve yönetmek gerekiyor. Ve bu analizimizi akıllarda kalacak o büyük soruyla bitirelim. Yaşadığımız bu mükemmel fırtına, gümüş için artık daha yüksek fiyatların kalıcı olacağı yeni bir normal mi, yoksa tarihin en büyük spekülatif balonlarından birinin daha şişmesini mi izliyoruz? Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen aşağıda bizimle paylaşın. Bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.